Defne Çelebi ile bugün Brookhaven oynuyoruz. Ben böyle bir karakter yapıyordum. Hemen şuradan kafama bir şey takayım mı arkadaşım? Arkadaşlar kendine bir şey yapmış. Hemen gidelim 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 gidelim. Bir dakika. Ama arkadaşlar. Video durduruyorum iki. Yine merhaba arkadaşlar. Ben buradan ne takacağımı seçtim. Bunu takacağım. Tatlı bence. Şurada hemen saçımı değiştireceğim. Bakalım ne varmış. Hemen bakalım bakalım. Bu kardeşim. <laughs> Ne var ne var ne var ne var. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar bakalım ne bulacağım. Şu olmaz mı? Yok, böyle bir tatlı olsun bence. Oradan da Defne Çelebi seçmiş. Oradan da Defne Çelebi seçiyor. O yapmış. Hemen ben de yaptım. Ne oluyor? Alt kata gel. Kucağıma gel. Arkadaşlar bekliyoruz. Kucağıma gel. Arkadaşlar bekliyorum. Onu nereden bulmuş, bir dakika. Kim geldi? Aa, ha, tamam. Arkadaşlar Defne Çelebi ile ikimiz GS'liyiz. Lan ne var ne var? Heh. Tamamdır. Şu evi hemen soracağım. Ev kırmızı mı sarı mı? Gönderdim. Ev kırmızı mı sarı mı? Bakalım arkadaşlar, bakalım hangi renk istiyorsa onu yapacağım. Ev kırmızı mı sarı mı? Defne.
Arkadaşlar hangi renk seçti? HCL. Ay. HCL, HCL kardeşim, HCL. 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 Bekliyorum, bekliyorum. Alo. Unutmadım. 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 Kardeşim. Unutmadım, unutmadım. Hadi hadi. Aferin, aferin. Çok güzel seçmişsin vallahi. Ay. Ev kırmızı mı olsun, sarı mı? Ev kırmızı mı olsun, sarı mı olsun? Arkadaşlar bu videoyu sonlandırıyoruz. Görüşürüz.